Bugün yine Kayseri'mizde artık her gün görmeye alışık olduğumuz bir hayır işi için gene bir araya geldik. Buna sebep olanlar, vesile olanlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Kadriye Hanım'a teşekkür ediyoruz. Vefat eden eşine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Ki Kayserimizde bu hayırseverlerimiz de her zaman daha iyisini, daha güzelini yapmak için avantajlı bir konumdayız. Eğitim kalitemizi yükseltiyoruz. Eğitimde fiziki şartlarımızı iyileştiriyoruz. Sınıflarımızın mevcudunu düşürüyoruz. Bunlar hep hayırseverlerimizin yapmış olduğu eğitim yatırımları sayesinde oluyor. Çok değil. Bundan birkaç ay önce Sayın Milli Eğitim Bakanımızın da katıldığı bir törenle on bir tane okulumuzun protokolünü yaptık. Ve bu okulların bir kısmında yapımına başladık.
Hayırseverimize teşekkür ediyorum Kadriye ablaya.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ee, eşinin mekanı cennet olsun.
Amin.
İnşallah okumanın ne kadar önemli olduğunu sizler biliyorsunuz. Rahmetli de biliyormuş. İnşallah gençlerimiz de bunu kavrarlar ve bu ülkeye inşallah sahip çıkacak şekilde güzel donanımla iyi eğitim alırlar.
İnşallah.
Burası da buna vesile olan okullardan birisi olur diyorum. Hem Milli Eğitim Müdürümüze hem valimize de teşekkür ediyorum.